Aslı, ne haber?
İyi, gelsene.
Sen iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Aslı, biraz konuşabilir miyiz?
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Hayır Burak.
Peki, sen bilirsin.
Burak masamdan kalkar mısın lütfen?
Aslı, hayır. Seninle konuşmam lazım. Sadece beş dakika.
Of Burak, of!
Aslı.
Burak, eğer burada da peşimi bırakmayacaksan ben okula gelmeyeceğim.
Bak ben çok üzgünüm. Ama senin için her şeyi geride bıraktım. Sana geldim. Bana bir şans daha ver.
Bitti Burak. Boşuna nefesini tüketme.
Aslı, ben sensiz yapamam.
Bitti. Anlamıyor musun? Bitti. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Bunların arası bayağı bozuk gibi. Hala intikam almaya devam etmek istiyor musun?
Sonuna kadar gideceğim. Tamamen bittiğine emin olmam lazım.
Aslı sen iyi değilsin. Dersin var mı?
Evet var ama gitmek istemiyorum. Volkan senden bir şey rica edebilir miyim?
Olur.
Sınıfta eşyalarım kaldı. Onları alabilir misin lütfen?
Tamam, e, getiririm ben sana.
Bir dakika. Burak'la aranız bayağı kötüymüş sanırım.
Sana ne?
Eğer intikam almak istersen bu konuda sana benden iyi yardımcı olabilecek kimse yok.
Beni kendinizle karıştırmayın. Siz ikiniz de zavallı, iğrenç insanlarsınız.
Tamam ben söyleyeyim. Sen yine de bir düşün. Fikrin değişirse haber verirsin.
Defol git buradan.
Burak ne yapıyorsun sen?
Ne dedi sana?
Seni ilgilendirmez.
Benim amacım sadece seni korumaktı.
Sen beni önce kendinden koru.
Kuzen. Onu biraz rahat bırak. Sakinleşsin.
Efendim?
Aslıcığım, merhaba canım, nasılsın?
Ben de sizi arayacaktım. Bana aldığınız kıyafetleri geri göndermek istiyorum. Hangi adrese göndereyim?
Aslıcığım onlar senin. Ben onları geri alamam.
Gerçekten istemiyorum.
Onları s- bir hediye olarak kabul et. Lütfen kırma beni.
Peki, teşekkür ederim.
Fikrinde bir değişiklik olursa, yardıma ihtiyacın olursa, bir şey danışmak istersen beni istediğin zaman arayabilirsin.
İyi günler.